Çok sevgili YouTube, bir başka videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber World War üçe bir göz gezdireceğiz. Biliyorsunuz ki ben en sonki videomu iki bin yirmi üç yılında atmıştım World War üç ile alakalı. Tabii ki o zamanlarda oyunda drop sıkıntısı, çökme sorunu ve indirme hızı sıkıntısı vardı. Ee, hali hazırda şöyle tarif edeyim. Oyun daha hamdı ve oyuncu sayısında gerçekten bir düşüş vardı. Ee, biliyorsunuz ki bu oyun zaten kapalı betaydı. Sonrasında ücretsiz oldu ve ücretsiz olmasıyla beraber işte birazcık bu oyun için ters gitmeye başladı. Ee, şahsen bence paralı olsaydı, belli bir miktar karşılığında paralı olsaydı bence oradan gelen parayla, hani oradan gelen parayla oyun içerisinde ve hatta oyunu geliştirmek adına bambaşka bir seviyeye çıkabilirlerdi. Biliyorsunuz ki ücretsiz oyunlar genelde, e, son buluyor. Hani oyuncu çekme sıkıntıları oluyor ve hatta insanlar oyunu beğenmiyor. E, bugün sizlerle beraber bu oyun umut vaat ediyor mu veyahut da bu oyun hala oynanır mı ona bir bakalım istiyorum ben. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Bu arada oyun Türkçe. Ben seslendirme kısmında Türkçe sesi aldım. Yani Türkçe konuşacak artık karakter. E, hali hazırda geçen senelerde bu oyuna bir tane de polis özel harekat karakteri getirmişlerdi. Ama hala dediğim gibi oyunda eşleştirme sıkıntıları var. Yok değil. Bakalım bugün bu oyun umut vaat ediyor mu? Ona göz gezdireceğiz. Oyunun bana sunmuş olduğu en yüksek grafik ayarlarındayız. Geçmiş zamanlarda ben bu oyunu oynayamıyordum. Bilgisayarım çok çok kasıyordu. Hani kasıyordu dediğim O B S'te sıkıntı çıkarıyordu. Ama artık onlar ortadan kalktı ve akıcı bir şekilde ben size bu oyunu sunabileceğim. Ee, oyuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Ee, şu anda sizinle hala konuşuyorum ama ha-, bir yandan da eşleştirme bulmaya çalışıyorum. Oyunda gerçekten eşleştirme sıkıntısı var. Ücretsiz olması çok güzel. Ee, Battlefield ve Call of Duty'den birazcık esintiler var ama iki oyunun da yanına yaklaşamaz. Bilginiz olsun. Alternatif bir oyun. Yani indirip denemek size kalmış. Veyahut da deneyenler varsa yorumlar kısmında hani ben bu oyunu denedim ama sevmedim ya da ben bu oyunu denedim ama çok sevdim, bu oyun, e, hala oynanır diyenler varsa aşağı tarafta düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Abi artık bul, lütfen bul. Şu oyunu bul ya. Ulan bir sürü kişi geldi. Hala oyuna başlayamadık. Şimdi bir de mağazaya bakmak istiyorum. Mağaza, ha, ulan mağazaya bakalım derken oyun buldu. Mağaza kısmı birazcık şey ya. Hmm, siz nasıl diyeyim? Battlefield iki bin kırk ikinin arayüzü gibi. Şimdi burada ne oynanır? Bir taarruzdan başlayalım. Bu arada şunu belirteyim, ben kötü oynayabilirim. Hani çok iyi bir oyuncu değilim. Bunu öncelikle ben size belirteyim.
Ben kötü oynayabilirim. Burada takdir sizin. Abi oyunda, bu oyunda şu şekilde Rainbow Six Siege'deki mekanikler var. Ama bu oyun ee, ben ne bileyim. Oğlum ölüyordum lan, ne oldu? Medkit atma. Allah.
Got some meds for you, mate.
Yani ne bileyim, bu oyun niye böyle oldu? Niye patladı? Ben hala anlamış değilim. Öldü mü? Öldü mü kanka? La benim o. Benim benim sıkma.
Oh, I'm wounded.
Oğlum. Arkadaşlar sakin. Ya kayma mekaniği bile yapmışlar ya. Gerçekten güzel bir oyun olabilirmiş ama ee, ne bileyim ya. Hakkı, hakkı yenmiş yani bu oyunun. Bu haritayı da hiç sevmem. Hani kapalı betada ve açık betada oynadığım bir harita ama hiç sevmem yani ya. Bir şey diyeyim mi? Ama oyun gelecek vaat ediyor olabilirdi yani. Ölmem inşallah ya. Aa nasıl ya? Ya ama öldü, öldürdüm seni ya. Dur bakayım. Şeyi nereden değiştirecektik? Ben onu unuttum. Bir dakika. Ekipman. Ha. Bir keskin nişancı alalım. Ya bu haritada bir keskin nişancıyı denemek istiyorum açıkçası. Abi bakın. Ya grafikler on numara. Ama bu oyun hakkı bu değil ya. Bir şey diyeyim mi size? Bu oyun hakkı yenen bir oyun. Ama tabii ki bunun arkasında firmanın da suçu var.
I'm bleeding here.
O ne lan? Hoppa yap bakayım. Vallahi ölüyordum.
Heal up.
Can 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 can. Ver ver ver. İşte bu.
It's a bloody slaughterhouse.
Kopsuz vurmayı denesek nasıl olur acaba? Arkadaşlar sakin olun. Ulan ikinci dürbüne nasıl geçecektik ya? Bak ben bunu unuttum. Şey değil mi? Dur bakayım. Yok. Tekli tekli. Ee, ikinci dürbüne bir şekilde geçiyorduk da şu an herhalde ikinci dürbün takılı değil diye. Ulan bakarken öldüm ya. Neyse.
Aha.
Eyes and ears, lads. Enemy infantry close by.
Nasıl ya? Zınk.
Bloody slaughter!
Ölmüş olman lazım senin. Ya arkalandık ya. Beni bir... Dur bakayım. Şu tapınağın içine girsem ne olur acaba? İnşallah ölmem.
Enemy coming this way.
Senin onu yemiş ve ölmüş olman lazım ya. Ulan nasıl tek yemiyorum anlamadım ki. O kadar vurdum. Ver bakayım şunu. Medkit sallayalım.
I need you.
Hayır. Abi dipçik neyle vuruyorduk ya. Dipçiyi neyle vuruyorduk ya? Lan dipçi. Heh, V ile. Ya, bak böyle şeyler aklıma son anda geliyor ya. Kafayı yiyorum ben ya. Adamlar nerede bu arada? Ben hala adam göremiyorum.
Man down.
Ah be. Hadi birazcık şey. Ekipman değiştireyim. Dur bakalım ne varmış. Bu neymiş? Okey abi, sıkıntı yok. Devam. Aa, bunda dürbünümüz var ama ağır. L M G. Okey. Okey. Şimdi aha.
It's a bloody slaughterhouse.
Çok güzel. İlk roundu aldık. Abi oyun güzel de dediğim gibi hak ettiği yerde değil. Demiştim Türkçe diye. Konuşmalar Türkçe.
Frag!
Al bakayım şunu çocuk adam. Nasıl ya? Eski git. Tö- Taarruz tüfeğine ben bir dürbün takayım ya. Dur bakayım. Dürbünü ben dürbünü nasıl değiştireceğiz arkadaşlar? Ben kendim değiştirsem ne olur?
Ben kendim yapamıyorum ya. Ulan yapaydım bari. Dur bakayım. Özel yapılandırma diyor da o değil herhalde ya. Neyse. Hani fazla şey yapmayayım. Ee, sizi de bekletmeyeyim. Okey. Abi bir de böyle deneyelim bakalım. Bakayım buna ne var. Aa, istediğim bu işte. İkinci dürbüne nasıl geçiyoruz? Bunu emin değilim. Ha. Mouse, scroll tuşu. Okey. Devam abi. Abi hı, şuna geç. Tabii ki istediğim dürbün bu değildi ama hani bir tık daha. Oğlum nereden vurdun? Bir tık daha yakın olsaymış benim işimi görürmüş. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Dur, kazanacağız. Ben nereye sıkıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Ben görmüyorum ki. Merhaba. Bu ya bu tapınak olayını ben sevemedim ya. Selamünaleyküm kankam. Hobi yapsak şöyle. Gider mi oraya? Oğlum kendimi atacaktım ha. Nasıl değil? Bir yılanlamayı denesem mi ya? Bir yılanlayalım ya. Lan bizim adammış. Nereden geldi? Lan göz gözü görmüyor ya. Aha. Yılan. Abi. Hakkım yendi gene. Killerim çalındı. O ne lan? Ana. Annem var mı? Oğlum yani ben bu benim suçum ya. Çünkü görmedim. Gördüm de ateş edemedim aslında. Yatıyorsun kardeşim. O hangisini? Hanginiz lan? Hayır. Yapma be. Ulan demire denk geldi. Ben alırdım onu da. Bakalım başka ne ekipman var ya. Ulan bu ekipmanlar sıkıntı ya.
Bundan devam ya. Dur. Oğlum bu benim aldığım hafif makineliymiş daha demin. Nasıl hafif makineli olabilir? Bundan devam bu silahtan.
Durma, durma. Bu sonuncusu.
Hadi bakalım. kırk dokuz elli ölürsek nanayız.
O neydi lan öyle? Daha dikkatli.
Durum bir bir.
Düşman birimlerini derhal yok edin.
O oyunda hileci falan filan var diyorlar. Ne iş? Var mı acaba? Evet, çünkü hile, hile her oyunda vardır. Asla bitmez ama bu oyunda da ya, ücretsiz oyunda da olmasın be. Ona bizim adamlar yemişler. Kanka arkamızı kolla ha. Ama ben dedim sana. Ona ne avradını. Şunu bir yenilek bakalım. Bir can tazeleyelim. Neredesiniz oğlum? Ben bunda bunda mayın falan da vardı açıkçası. Hoppa. Anan. Ya bir git ama ya. Oğlum headshot aslında headshot çekmemişim. Boğazına gelmiş ama
Kazanıyoruz.
ölmemiş. Ölmedi yani. Ben nasıl? Canlanayım artık hadi. Bir dur bakayım ya. Lan ne oluyor? Lan. Ne oluyor aga? He? Ne oluyor? Ana. Oğlum ora. Oğlum orası mermi geçiriyor muydu ya? Adam beni duvar arkası aldı ya. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim ya. Ulan. İş arkalanmam ya. En çok korktuğum şeylerden bir tanesi bu oyunlarda.
Kaybediyoruz.
Kaybederiz tabi abi. Takım nanan yani. Bir kill vurmuşum. Yarısından çoğu çalındı zaten. Yani onu da lafım yok ama
Eziyorlar bizi. Düzgün yapın bir işi.
ben adam göremiyorum ki abi. Çatışma nerede dönüyor? Ana.
I'm hit.
Oğlum karakter çok antal ya. Oğlum birazcık spor yap, biraz koş ya.
Doc's here.
Kaybediyoruz.
Ben mi vurdum? Ya abi. Lan dur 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 dur. Dur. Silip.
Heal up. On someone else for you.
Vurdu. Bana can lazım. Bana can lazım. Ya bana. Oğlum sen nereden vurdun? Ya inanılmaz abi.
Get down!
Adam değilsiniz lan. Al şunu ya bakayım.
Bollocks!
Oğlum ben bir yerden sürekli mermi yiyorum ama nereden geldiğini hiç bilmiyorum.
Yalnızca biri kaldı. Adınızı çöp tenekesine yazdırdınız. Hemen üste dönün.
Aa, garip bir oyun ya. Aa, bitti oyun. Oyun bitti abi. Kaç kill? Oğlum kırk yedi öldürme. Ha, en iyi oyuncuymuş, pardon ya. Ben kendim zannettim. Bir dakika ben kendime bir bakayım hele. Abi şu vaziyete bir bak ya. Ulan yedi üç asistim var. Vay arkadaş ya. Onlar da alsaydı iyiydi. Neyse. Şimdi mağaza tarafına bakalım. Ondan sonra ben videoyu sonlandırayım. Ee, mağaza tarafı dediğim gibi. Abi lobiye bir gidelim. Beklemeye atla. Dur. Hop, nereye çıkıyorsun? Hayır. Ee, mağaza tarafı birazcık Battlefield beşi, hatta beş demeyeyim, iki bin kırk ikiyi andırıyor. Genelde e, şu kısımda aslında Battlefield beşi birazcık andırıyor. Bence tüm oyunların toplamı şeklinde bir oyun yapmışlar ama oyuncu sayısı maalesef düşük. Bu zamanda oynanır mı diye soracak olarsanız, olursanız tabii ki indirip denemek size kalmış. Ama bence oynanmaz. Hani belli başlı sebepleri var. Eşleştirme bulamaması. Ee, tabii ki hileci denk geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama hilelerin olması diyeyim size bunu. Zaten her oyunda hile vardır ama e, bu oyunda da illaki vardır. Tabii ki burada Yorumlamak ve düşünmek size kalsın. Benden bu kadar. Hani kötü oynadıysam da kusuruma bakmayın ama bu oyun bu sene içerisinde oynanmaz. Bundan daha iyi oyunlar, oyunlar var. Bence bir onlara göz gezdirin derim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir hatam olduysa da affola.